Selam arkadaşlar. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir günlük, kısa bir gün vlog çekiyorum arkadaşlar. Moralimiz biraz bozuk çünkü biliyorsunuz ki İstanbul'da deprem oldu ama çok şükür çok bize bir şey olmadı, olsun. Allah'ın emri, neyse. O yüzden bakım falan da yapamadım. Beraber bakım yapacağız. Yani bakım yapamadım derken böyle yüzümüze kullandığımız bir sabun var. Ailece kullanıyoruz. Jel sabun. Onu işte kullanacağım şimdi. Deprem oldu. Herkes, insanlar sallantıdan, korkudan dışarılara döküldü. Çadır kurup akşam kalanlar oldu falan. Biz de evde yaptık. Öyle. <laughs> Ama şu anda enerjim çok sıfır. Önce enerjimi topluyorum. Bu videoda bütün enerjimle çekmeye çalışıyorum. Benim az önce size anlattığım olaylardan dolayı enerjim bu kadar. Normalde biliyorsunuz herkese merhaba arkadaşlar falan diye böyle açarım ama bugün birazcık böyle tostumu konuşturuyorum. Nasıl böyle? Ben çok beğendim. Bilekliği de vardı, şu anda onu takmadım. Şu anda üzerime hiç uymadığının ben de farkındayım. <laughs> Ama olsun. Evet arkadaşlar, bugün beraber işte o kremi süreceğiz dediğim gibi. Çünkü sabah ve akşam normalde ben okuldan geldiğimde ve gece yatmadan önce sürüyorum o kremi. Bayağı bir aksattım. Cildim böyle şey oluyor. Kötü oluyor onu sürmeyince. Benim cildimin güneşe alerjisi var ve bu şimdi biliyorsunuz ki artık zaman geldi yani. Neyin zamanı geldi? Yazın zamanı geldi artık. Her şey güneş. Yani güneş var yani sonuçta. O yüzden de benim cildime hassas, daha çok hassaslaşıyor. Daha çok hassaslaştığı için de ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Krem kullanıyorum. Benim cildimin altı hem kabarıyor. Güneşte gözlerim yaşarıyor. Cildimin altı kabarıyor. Böyle dokunduğunuzda pürüz pürüz oluyor. O yüzden krem kullanıyorum. Krem değil aslında, sabun kullanıyorum. Yüzünüze böyle köpürtüyorsunuz. Neyse, çekerim arkadaşlar. Hızlandırılmış çekimle onu da çekeceğim. Ama hızlandırılmış çekimde. Niye? Çünkü bana kızacaksınız sonra diyeceksiniz Eslem bir krem sürmen 5-10 dakikamızı aldı ya diyeceksiniz. İlerletip izleyeceksiniz. O yüzden ben de size hızlandırılmış çekimde güzel bir iyilik yapmış oldum. Buradan da krem size merhaba diyor. <laughs> Böyle evvel neyse. Birazdan yapacağız. Bakın haberde ne var şimdi. Her zaman bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Deprem dönüyoruz. Hani bir uzman çıkınca hani konuşmasını dinliyoruz. Çıkarsa diye deprem televizyon 24 saatinde 24 saatinde açık ya. Yani sadece uyku saatimizde kapalı oluyor. İnanın. Onda da telefondan dinliyoruz.
Neyse artık Allah'ın emri, ne yapayım. Şimdi bakımımızı yapacağız. Sonra da belki kahve içeceğiz belki. Bilmiyorum. Ablam tatlı yapıyor. Kızarmış çekimi alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size sabunumuzu bir gösterelim. Sabunumuz şu. Şöyle elime almayayım şu anda çünkü kameraya dokunacağım birazdan. Böyle bir sabun. Evet. Şu anda elime almayayım çünkü hızlandırmış çekimimiz başlıyoruz. Ama sizin yerinizi değiştireceğim çünkü şöyle yaparsam aslında size mesela ben sıçratırım. O yüzden sizi ben yukarıya alayım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, biblo var. Onun kusuruna bakmayın lütfen. Biblo kusura bakıyorlar. Neyse arkadaşlar, böyle kalsın artık çünkü biblo vardı orada. Neyse. Şimdi arkadaşlar sabunumuzu elimize aldık. Hızlandırmış çekimine başladık. Evet, sabunu sürmeye başlayalım. Yıkıyoruz önce arkadaşlar. Ondan sonra da başlıyoruz. Evet, ilk önce böyle yapıyoruz. Sonra böyle böyle yüzümüze sürüyoruz. Böyle böyle <laughs> güzelce gülüyorum da maşallah. <laughs> Evet, böyle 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 böyle. Evet, sür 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 sür. Evet, sürüyoruz. Alnımıza da her yerimize sürdük. Birazcık da oralarıma, birazcık da buralarıma. Tabii o hareketi yapmasam olmaz. <laughs>
Valla ay bu kız var ya beni, ben tost bu arada başındaki tost. Bu kız beni valla kullanmıyor ha. Valla bakın beni şu anda öyle bir sarsıyor ki.
Ve biter. Hızlandırmış çekimde izlemişsinizdir muhtemelen. <clears throat> Evet. Yüzümü yıkadım. Şimdi size etkisini göstereyim bakın. Daha yıkayalım. Anında bakın ya. Yaptığına bakar mısınız? Müthiş. O yüzden bayılıyorum buna. Bence siz de alabilirsiniz. Duru'nun ikilisi 70 TL. Bence çok uygun. Yani gidip de küçücük bir kaba 300 lira vereceğimize bence daha iyi olur. Bu neydi işte bu ikili sabuna 70 lira vermek bence daha iyi olur. 80 lira da olabilir arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum ya. 70 ya 80 öyle bir şeydi. Neyse öyle yani. Siz benim yukarıken yüzümü tostumu gördünüz herhalde. Arkadan tostum da konuşur böyle. Herhalde arkadan tostum da benim hakkımda çok konuştu. Konuştun mu?
Cevap vermiyor. Bakalım konuşmuş mu konuşmamış mı? Evet. Arkadaşlar şimdi bakalım ne yapsak. Ben şimdi birazcık korkulu olduğum için videoyu çok kısa olduğu için çok kısa oldu. Kusura bakmayın ama kapatacağım.